Merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir istek üzerine benim videoların üstüne koyduğum kapak fotoğrafı nasıl yapılır, bunu göstermek için bir video çekeceğim. O zaman daha fazla konuşmadan hemen videomuza başlayalım. İlk olarak evinizde böyle fotoğraf çekebileceğiniz ve sonra o fotoğrafı, yani bir tane yeşil ekran olması, yani düz bir böyle duvar olması gerekiyor. Sonra istediğiniz buradan bir tane poz veriyoruz. Mesela ben bu arada bu videonun kapak fotoğrafını yapacağım bu videoda. Buradan bir tane fotoğraf diyorum, poz seçin. Mesela ben bunu seçtim. Sonra bunun ekran görüntüsünü alın. Ve şöyle kırpın. Avatarınızı olacak şekilde. Şimdi sonra bir dakika, şu patent çok gözükmemiş. Tamam. Sonra bunu fotoğraflara kaydediyoruz. Ondan sonra oyunumuzdan çıkıyoruz. Sizde şu PicsArt ve Eraser olması gerekiyor. Bunları yüklememiz lazım. Eraser'a geliyoruz. Buradan Load a Photo diyoruz. Sonra az önce çektiğimiz fotoğrafı seçiyoruz. Buradan Done diyoruz. Ve bu bizim için arkadaki fotoğrafı yok ediyor. Sonra bunu kaydediyoruz. Şimdi PicsArt'a giriyoruz. Sonra buradan bir resim veya video düzenleyine tıklıyoruz. Sonra buradan arka fotoğrafını seçeceksiniz. Mesela ben bunu seçiyorum. Sonra buradan fotoğraf ekle deyip az önce yaptığımız bu şeyi, fotoğrafı, yani karakterimizin fotoğrafını ekliyoruz. Bazen böyle bug olabiliyor. Tekrar deneyin. Sonra bunu böyle koyuyoruz. Tabii siz benimki gibi yapmanız gerekiyor. Bu sizin kendi hayal gücünüze kalmış. Sadece ben kendi kimi gösteriyorum. Evet, koyduk değil mi? Şimdi buradan metin diyoruz ve ben mesela kapak fotoğrafı Nasıl yapılır? Tabii bu sizin hayal gücünüze kalmış. Ondan sonra buradan istediğiniz şeyi yazı tipini seçebilirsiniz. Ben her zamanki kullandığımı, ben her zaman zaten fotoğraflarım, yani kapak fotoğraflarımda da anlar görüyorsunuzdur. Ben en çok bulamadım şimdi. Nereye gitti ya? Ben en çok bunu kullanıyorum. Tabii siz kendi şeyinizi seçebilirsiniz. Sonra buradan istediğiniz rengi yapabilirsiniz. Ben şöyle bundan yapacağım. Bu nasıl yapılıyor? Bu böyle geçişli bir yazı tipi. Siz burada eğer geçişli istemiyorsanız istediğiniz rengi de seçip yapabilirsiniz. Ben böyle geçişli yapacağım. Geçişli yapmak için siyaha tıklayıp kendi istediğim bir rengi seçiyorum. Mor olsun burası. Şimdi de bu beyazdan da geçişin alt kısmını seçiyorum. Şöyle onu biraz açık tonunu yapayım. Durun biraz daha açık yapayım. Tamam. Durun biraz daha açık yapayım. Şimdi bu çok güzel oldu. Sonra bunun fırça darbesi, yani kenarlarını belirginleştireceğiz. Buradan istediğiniz rengi seçebilirsiniz. Ben şöyle siyah seçeceğim ve biraz kalınlaştırabilirim. Miktardan da kalınlaştırıyoruz. Şöyle. Bu opaklıktan da böyle yok edebilirsiniz. Sonra bunu şöyle büyüteyim. İyi oldu. Bu arada bir şey söylemeyi unuttum. Bu karakterinizi de isterseniz buradan sınıra tıklayıp böyle şey yapabilirsiniz. Ben hatta yapacaktım, unutmuşum. Şöyle biraz daha büyüteyim. Sonra buradan alttaki çıkartmalara tıklıyoruz. Ve buradan tabii siz yani hangi oyun için yapacaksanız sizin için değişiyor bu. Bazen yine bug oluyor bunda. Şöyle çıkıp tekrar girerseniz. Buradan PKXD yazıyoruz. Yani siz de PKXD için yapacaksınız. PKXD yazacaksınız. Burada PKXD için bir sürü sticker geliyor. Buradan istediğinizi seçebilirsiniz. Mesela ben şöyle bir tane gözlerinde şey olan bir tane şey yapayım. Ya da bunu değil de şunu koyayım. Bunu koyayım. Şöyle. Tabii bu yine sizin hayal gücünüze kalmış bir şey. <clears throat> Bir tane PKXD yazısı. Ya da PKXD yazısı olmasın. Bakayım bakayım. Burada bayağı fazla stickerlar var. Bakıyorum.
Bakın böyle karakterler, Flickr falan var. Ondan sonra admin var. Bakın Moana'yı bile yapmışlar. Bence çok güzeller. Şimdi çok kararsız kaldım. Ne koysam acaba? Ya da şu alt tarafı doldurmak amacıyla şöyle bir şey yapacağım. Çıkamıyorum. Çıktım ha. Şunu biraz şöyle büyüteceğim. Şimdi ben genelde şöyle yapıyorum. Buradan yine bug oldu ya. Buradan pırıltı yazıyorum ve bu yıldızları da ekliyorum şöyle. Bence güzel duruyor. Bakın şöyle parlaklık, yıldız yıldız şeyler oluyor. Bir tane daha şöyle şu tarafına. Şöyle biraz şöyle yapacağım. Şunu biraz döndüreceğim. Bir dakika. Ay biraz yanlışlıkla bir şey yaptım. Tamamdır. İşte ben hatta durun, aklıma bir şey geldi. Şuraya da bir tane soru işareti koyayım. Soru işareti. Hangisini koyayım? Şunu koyayım. Evet. Ondan sonra bunu yaptıktan sonra bunu böyle çekiyoruz. Ve kırpıyoruz. Yine kaydediyoruz. Fotoğrafımız hazır. Bence çok güzel oldu. Tabii siz farklı şekilde yapıp kendi hayal gücünüze göre yapabilirsiniz. Sonra bunu videonuzun üstüne ekleyeceksiniz. Videom bu kadardı. Umarım sizin için yararlı ve bilgili bir video olmuştur. Size çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Mutlu kalın.